Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pigeon. Bugün sizlere psiball'un en kolay tekniğini göstereceğim. Yani benim bildiğim en kolay teknik. Umarım işinize yarar. Teknikten önce size söylemem gereken bazı şeyleri söyleyeyim. Bu teknik sadece e, psiball'un nasıl bir şey olduğunu öğrenmeniz için, yeni başlayanlar veya yapamayanlar için bu tekniği sık olarak kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Onun yerine kendi tekniğinizi bulabilirsiniz. Şimdi tekniğe geçmeden önce ellerinizin ne kuru ne de çok fazla nemli olmaması lazım. İlk önce ellerinizi birbirine sürterek ısıtıyorsunuz, e, hafifçe. Ondan sonra ellerinizi şu şekilde birleştiriyorsunuz. Biraz bekledikten sonra yavaşça ellerinizi açıyorsunuz. Yani tabii daha yavaş. Ben burada e, hemen geçiyorum, vaktinizi çalmamak için. Ondan sonra yine devam ederek ellerinizi şu şekilde açıp ileri geri yaklaştırıp uzaklaştırıyoruz. Bundan sonraki evrede elinizde enerjini hissetmeye başlayacaksınız. Soğuk, sıcak, manyetik bir alan, herhangi bir şey olabilir. Burada elinizdeki enerjinin bir top oluştuğunu, topa dönüşünü imaje edebilirsiniz. Böylelikle psiball elde edersiniz. Dediğim gibi bu teknik yerine kendi tekniğinizi yapmanızı öneriyorum. Kısa ve kolay bir teknik. Bunu hiç bilmeyen arkadaşlarımda yaptırıyorum ve onlar da bir değil belki ikinci denemede başarılı oluyorlar. Eminim siz de başarılı olursunuz. Bundan önce size söylemek istediğim başka bir şey daha var. Kanalımıza abone olup videolarımızdan haberdar olabilir, bize destek olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Enerjiyle kalın.